Kolay gelsin.
Ne yapıyorsun bakayım?
Nasılsın?
Çok şükür abi. Siz nasılsınız?
Sağ olasın.
Açığın çalışıyor.
Nasıl işler?
İşler durgun abi işler. Çarşıda sizden başka kimse yok.
Çarşıda bizden başka kimse yok. Doğru söylüyorsun. Düştü mü satışlar?
Satışlarımız güzel düştü abi.
Güzel, <laughs> güzel düştü.
Şu anda satışlarımız zaten bayağı düştü.
Ne kadar bunun?
40 lira.
40 lira. 2 ay önce ne kadardı?
2 ay önce 18-20 o civarlarda.
%100.
Ondan ziyade tavuğa çok büyük zam geldi.
Heh.
Tavuğa 1-1, 50 kuruş 50 kuruş. Ben hayvancıyım. Ete bir sefer zam yaptık. Vatandaş hep tepki gösterdi. Yeme 10 sefer zam geldi.
Tavuğa ne kadar geldi?
Tavuğa 10 sefer zam geldi.
Tavuk ne kadar şu anda kilo?
Kilosunu biz 23,5'a alıyoruz. 24'e 25'e satabiliyor. Ha, üzerinde etikette 30 lira, 32-33 marketlerde o şekilde satılıyor.
Hı hı.
Ama şu anda biz düşük satıyoruz. Kar oranımız da yok.
Kararında.
Tavukta pek şeyimiz yok.
Hı hı. Kar yok.
Şunun kilosu 50 lira tavuğun göğsünü.
50 lira kilosu oldu.
Doğru tabii.
Şu anda ne müşteri memnun ne esnaf memnun.
Ne hayvan besleyen?
Zaten ben şu anda ahırdaki malın yarısını İnekler buzağladı mı hemen keseceğim.
İnekleri de keseceksin.
Mecbur keseceğiz yoksa o bizi yiyecek. Yani şu anda 3-4 seneden beri kazandığımızı hep ahıra şey yapıyoruz.
Yem pahalı tabii. Yem.
Yem pahalı. Yemi ekmek sular gibi dağıtıyor. Yani önce kovayla döküyorduk. Şimdi ekmek sular gibi atıyor. Yani şu anda gidişatımızın hiç düzeni yok.
Çok teşekkür ediyorum. En kısa zamanda inşallah düzeliriz.
Allah rast getire.
İnşallah, inşallah
Allah'a emanet olun.
Allah rast getire.
düzelir.